Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Sercan. Bugün sizlere köpeklerle ilgili bir sürü şeyler anlatacağım. Evet, hadi başlayalım. Köpekler insanlara doğduğundan itibaren sevgi duyarlar. Özellikle insanlara. Bu şekilde dünyaya gelen tek hayvan köpeklerdir. Bu nedenle köpekler, siz köpeklere bir şey, bir hareket, mutluluk, sevgi göstermemesi meselenizde köpekler sizi çoktan benimsemiştir. Yeni aldığınız köpeğin sahibine olduğunuzu hissettiği andan itibaren kokunuzu benimsemiştir. Bulunduğu mekanlara özellikle sizin eşyalarınızı üzerine uymayı tercih eder. Sizin kokunuz onu rahatlatır. Annesinden yeni ayrılmış bir köpek sahibini en yakın dostu olarak bilir. Köpeklere davranışlarını kontrol edebilmeleri için yardım ettiğiniz takdirde sizin sadık dostunuz olmamaları için hiçbir neden kalmayacaktır. İnsanlarla çok iyi dostlardır köpekler. Dostlukların yanında insanlar onları pek pek çok amaç için kullanmaktadırlar. Koku alma duyuları gelişmiştir. İnsanlardan binlerce kat kat daha iyi algılayıp ayırt edebilirler kokuları. Bu yetkileri sayesinde kayıp insanları belirleyebilirler. Polis köpekleri özel eğitim sayesinde tehlikeli maddeleri bulabilir. Genel eğitim alarak sakat ve köpek insanları bulabilirler mesela. En iyi dostları da insanlardır. İnsanlar onlara yardım ettikçe köpekler de çok sadık olurlar. İnsanlarla binlerce yıldır beraber yaşayan köpeklerin en faydalı oldukları konu herhalde çobanlık yaptıkları yardım korumalıdır. Soğuk iklime sahip bölgeler köpekler insanlara kızakları çekerek yardımcı olurlar. Bu tür soğuk iklim köpekleri bir günde 150 kilometre yol kat edebilirler. Köpeklerin yaşadığı evler, evcil ve vahşi olarak dünyanın hemen hemen her yerinde. Özellikleri keskin koku alma ve işitme kabiliyeti, etçil bir memeli sahiplerine bağlılığı ile şöhret bulmalıdır. Köpeklerin ömrü 15-20 yıldır. Çeşitleri, görünüş ve büyüklükleri farklı yüzden fazla köpek ırkı vardır. Çoban köpeği, ev köpeği, bulldog, polis köpeği, külpeği, Saint Bernard köpekleri ünlüdür.
Köpeklerle de böyle bir ilgi var. Evet. Artık bir videomuzun da sonu geldi. Diğer başka videolarda görüşmek üzere. Görüşmeyi bitirmeden beğendiyseniz alttaki beğenme tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Özellikle yorum atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.